Kulluğumuz ibadetlerimizi kabule kaline gel. Hamdimizi, zikrimizi, şükrümüzü, ibadet taatımızı kabule kaline gel. Harici İslam'ın düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimizin yanına cemiyen bir ay ve murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله المصير أو نفسا إلا بسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تعوذنا إن نسينا أو أخبطنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما

Ondan sonra hep beraber gideceğiz. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Gönül huzuru içerisinde şu meleklerin, şu yavrularımızın arasında namaz kıldı. Şu yavrumuz Amin'e Resulü'nü okudu. Allah'a şükür ediyorum içimden ne geçti. Geleceğimiz teminat altında Allah'a şükürler olsun. Biz bu vatanı, bu bayrağı bunlara, sancağı şerifi bunlara teslim edeceğiz. Allah'ım bunları yetiştirenlerden razı olsun, bunları camiye gönderen anne babalarından razı olsun. Benim güzel kardeşlerim, her akşam bir camideyiz. Biraz önce Mehmet hocamın dediği gibi Sayın Valimizle beraber, şimdi hep beraber Sayın Valim hem Kadir gecenizi hem de yaklaşan bayramınızı, Ramazanınızı tebrik edecek. Tekbirleşelim. Başkanımız da burada, Diyanet İşleri Akademi Başkanımız, hocamız Vakf-ı Kebir'den değerli hocamız da buradalar. Ondan sonra da çocuklarımızı sevindireceğiz. Tekbirlerle salavatlarla buyurun. <laughs> Sayın varıyor. 300'lere şuralarımızdan. Gel abi siz geçin. Abi de geçin. Abi siz

Sen de git. <laughs> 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 hadi bakalım. Hadi. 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 Ya ediyoruz. Şey yani, <laughs> evet. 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 Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam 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 ama anlaşalım dersler karneleri görecek. Ne zaman girmeyelim? Karneleri Bu da hemen özgürlüğü bitirecek. Ben biliyorum bu da Sen biliyorum. okuyan sen de mi okuyan? Ben biliyorum. seni aferin. Çok güzel okuyorlar. Normalde Kur'an kura halinde okuyanlar da var. Aynen öyle kötü kişi okuyorlar evet. Aferin hepinize. Bak hocalarımdan takip edeceğim karneleri. Karneleri göreceğim böyle.